Merhabalar arkadaşlar. Bugün askercell hattı nasıl alınır, nasıl askercell hattına geçiş yapılır onu anlatacağım. Öncelikle hattınız hangi operatöre bağlıysa o operatörün bayisine giderekten Askercell'e geçmek istiyorum diyorsunuz. Onlar gerekli imzalar, evraklar vesaireden sonra sizin normal sivil hattınızı Askercell'e dönüştürüyorlar arkadaşlar. Ondan sonra askerseliniz oluştuktan sonra askere teslim oluyorsunuz. Askercell nasıl kullanılır, saatleri nelerdir onları anlatayım. Öncelikle hafta içi askercell konuşma saatleri şu şekilde. Sabah 8'den akşam 6'ya kadar hiçbir şekilde mesaj, arama karşı taraftan veya siz tarafınızdan gerçekleştirilemiyor. Ama hafta sonu cumartesi, pazar saat sıkıntısı olmuyor arkadaşlar. İstediğiniz saatte mesaj atabilirsiniz, arama yapabilirsiniz. Şu şekilde de askercell olayı var. Toplam operatöre göre değişim olabiliyor. Mesela ben Turkcell'den Askercell'e geçtiğim için 14 tane numara ekleme hakkım tanınıyor. 14 tane numaradan başkasını hafta sonu olsa dahi arama yapamıyorsunuz. Kimin numarasını kaydettiyseniz o numarayla iletişim kurabilirsiniz. Başka bir numara çevirip onunla mesaj veya arama yapamazsınız. Askercell bu şekilde arkadaşlar.